SmartCon'un bize sunduğu bir diğer imkan da on üç farklı dil seçeneği. Dil seçeneğimizi değiştirmek için kontrol düğmemizle P yirmi menüsüne gidiyoruz. P yirmi menüsünün P yirmi bir alt menüsünde Language dil seçeneği mevcut. Bu seçeneği farklı dillerden istediğimiz olana kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi menüler anında Türkçe'ye döndü. Dili değiştirmemiz P menülerinin numaralarına bir etkide bulunmamaktadır. Yine parametrelerimiz İngilizce'de nasılsa Türkçe'de de aynı yerlerinde aynı şekilde parametre değişikliği yapmamıza imkan tanımaktadır.